Benim bana yakışmayacak şeyleri bana söylettirme ki söylemem, yine de söylemeyeceğim. doksan dört futbol hayatımın başlangıcı, profesyonel başlangıcı ve şu an iki bin yirmi beşteyiz. Hiçbir merhabalığım yok. Hiç. Hakemlerin çoğunun ismini bilmem. Bilmiyorum. Hakem açıklandığı gün benim e, yönetim kurulumuzdaki değerli abimize, başkanımıza söylediğim ifadeler net. Çok net. Ee, ikinci yarıki pozisyonu bu tip maçta, bu tip maçta VAR'a gidip diyelim ki gol. Ben ikinciyi izlemedim. Diyelim ki gol. VAR'dan versen, VAR'a gitmiyorsan, şimdi o insanların da ailesi var. O yüzden ee, uzatmak istemiyorum ama bundan ben de bıktım artık yani. Hele bu Trabzonspor'da e, geldiğim günden itibaren çok daha yoğun yaşıyorum bunu ama insanlar da bir şey söylememi bekliyor. Ben de bana da gına geldi. Arkadaşlar biz kadromuz belli, gücü belli. Bugün Trabzonspor taraftarına bir sorun. Kadromuz belli bizim. Gücümüz belli. Biz mücadele etmeye devam ediyoruz. Pes etmek yok. Devam. Yapacağımız şeyler çok net. Allah nasip ederse bunu yaptığımızda kim ne istiyorsa yapabilir. Hiç fark etmez.